Oo Furkan Usta, şanzıman mı takıyorum? Bak bir de otomatik araba Fluence.
Yok, ben takmıyorum ya, orada takan adam var, göstersem olmadım.
Bakayım adam kim? Oo, şanzımanların efendisi Kemal Usta.
Evet.
Selamun aleyküm usta.
Aleykümselam Caner kardeşim.
Usta, bu sefer Fluence otomatik takıyoruz.
Abi yani e, arkadaşlar gerçekten yüzlerce kablo, yani sanki kablodan otomatik şanzıman yapmışlar yani.
Usta karın bağırsak gibi ya.
Abi tak tak sabahtan beri kablo takıyorum, daha var ya yarısını taktım. Yani böyle e, yer de dar arkadaşlar. Yani aynı araçta Volkswagen'i söküyorsun arkadaşlar. İki tane fiş, bir vites halatı. Yani normal şanzımandan da kolay. Arkadaşlar yani göster şurayı Furkan. Tak, yani hepsini taktık da kalanları göster şöyle bir. Arkadaşlar soket, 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 soket. Her yer soket. Yani ya tamam da bu kadar sokete ne gerek? Soketi sökmek için soket söküyoruz arkadaşlar. Soketi sökmek için soket söküyoruz. Yani arkadaşlar yani bu işçiliği bu kadar zorlaştırmaya ne gerek var ya? Yani o yüzden Renault'un otomatik vitesleri arkadaşlar bilmiyorum da yani bayağı bir uğraştırıyor bizi. Gerçekten soketi sökmek için soket söküyoruz. Şanzımanımızı yere attık. Ka- şey nerede? Volanı değiştirdik. Arkadaşlar halimiz perişan. Furkan arasında ya- yaşıyorsan bir ses ver oğlum. Yaşıyorum diye bir ses ver. Sesin de çıkmıyor.
Yaşıyor usta, yaşıyor.
Yaşıyor mu? Lan yaşıyormuş arkadaşlar.
Bakayım usta Furkan.
Bir de kontrol edelim. Evet. Arkadaşlar işimiz uzun. Aracımızı yavaş yavaş topluyoruz. Daire cıvatalarını, kablolarını taktık. Allah'ın izniyle bu işin içinden de çıkarız. Bu sefer arkadaşlar altta değilim ama üstteyim ama alt üst değişiyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.